Evet. Nedir bu kadar acil olan?
Washington beni geri çağırdı.
Öyle mi? Çok üzüldüm. Senden daha iyisini mi bulacaklarmış? Hangi gerizekalı düşünmüş bunu?
Orasını bilemem ama bu şehirden öyle sessiz sedasız ayrılmaya niyetim yok.
Aklından ne geçiyor?
Akıncı ile aramdaki hesabı kapatmak. Bu konuda senin desteğine ihtiyacım var.
Bence ortada yeterince ceset var.
Böyle mi düşünüyorsun?
Bazen geri çekilmeyi bilmek lazım. Öyle değil mi?
Dün gece sana emniyette çok zorluk çıkardılar mı?
Benimle oyun oynamayı bırak Lucas. Polisi başıma senin sardığını biliyorum.
Tabii ki ben sardım. Ne sanıyorsun? Seni araştırıyorlardı. Hakkında yeterince delil toplamadan kapına gelmelerini sağladım. Zaten bağlantıların sayesinde çıkacağını biliyordum. Ben sana iyilik yaptım. Benim sayemde çıktın ama sen bunu...
Uzatma Lucas. Seni anlamak zorunda falan bırakma beni. İşlerim var. Daha önemli işler. Seni tanımak güzeldi. Gittiğin yerde huzur içinde sakin bir hayat yaşamaya bak. Dost tavsiyesi. Keyfini çıkar.
Yemek yeriz diye düşünmüştüm.
Yemek mi? Yemek. İstanbul'a afiyet olsun.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.